Bugün sizlerle Minecraft'ta kale oynayacağız. Kaleyi bulduk. Girdim içine. Şurayı bırakalım. Hmm, yine aynı. Şuradan inelim. İniyoruz, iniyoruz. Bakalım ne olacak. Bu arada şuraya basarsak eğer şu ortadaki düğmeye T N T'ler patlıyor. Oo, görmemiştim. Kemikleri almamıza gerek yok. Oh. Şu yemek lazım. Oo, yine. Diamond. Zümrüt bir şey işte işe yaramıyor aslında ama bassak mı basmasak mı bilmiyorum. Keşke basmasaydım. Neyse, iyi ki yatmışım. Bakalım. Bu benim ikinci videom. Kaleye şuradan gidelim. Ay ben buradan girmem ya, korkuyorum. Canavar manavar çıkar. Şimdi arkadaşlar bakalım şuraya. İlk defa görüyorum. Kazmam olsaydı işe yarardı ama. En iyisi gidip alayım ben. Ana yanlış tarafa gittim. Ve arkadaşlar şuraya bakalım bir. Kendimiz kazalım. Bakalım. Atlayalım mı? Evet bence çok eğlenceli. Bilelim. Bastım. Ya her şeyi patlattım ya. Kardeşim de burada gülüyor şu anda. Burası mıydı ya? Bence de. Bura mıydı? Orayı patlatmadık ya. Şurayı patlatmadık. Neyse burayı patlattık. Uh. Atlayalım ya. Evet ya. Toprak ko. Şu kumdan birazcık kopartalım, toplayalım. Sadece on tane. on tane. dokuz on. Lucky Block yapmak isterseniz on iki nokta biri yükleyin. Ee, M C P Master'dan aşağılara inip Lucky Block'u görebilirsiniz. Ayhan!
Neyse arkadaşlar. Bu kaleyi göstermek için sizi aramıştım. Bu çubuk bunlardan da çabuk, çabuk çıkıyor. Bunları kaynatabiliyorsunuz. İşte size bunu göstermek için getirmiş, göstermek için video çekmiştim. Neyse, ben alttaki el işaretine basıp beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın. Hoşçakalın.